Bunu söylemeye çok şey yaptım, reklam olacak mı diye ama neyse.
<laughs>
Yok, bence bir sorun olmaz diye düşünüyorum.
Yani başta başka zirveler dedim, oradan bir
Sunum tekniklerini bir kere dinledikten sonra bir aydınlanma oluyor. Şimdi mesela üniversitede derste hoca ders anlatıyor, <laughs> slide açıyor, gözüme takılıyor, bir daha nasıl olur?
<laughs> Klasik o slaytlar.
toplantıda bir oyun oynamıştık ve en sonunda ona benzer bir oyun daha oynadık. O oyun gerçekten hani çok güzel kurgulanmıştı. Biz o gün çok duygulandık.
Kahoot muydu acaba ya?
<laughs>
Son sorumla artık kapanışa geliyoruz. YetGen Basic eğitiminizi tek bir cümleyle ifade edecek olsaydınız bu cümleniz ne olurdu? Herkese merhabalar, ben YetGen liderlerinden Beyza. Bugün YetTalks'ta mezunlarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Ve bugün bizlerle Mert ve Yusufhan birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
<laughs> Ben deyim, teşekkür ederim.
İyiyiz, teşekkürler. Sen nasılsın?
Böyle bir sizleri tanıyarak başlasak güzel olur diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Olur.
Ben başlıyorum. Ben YetGen iki bin yirmi iki birinci dönem öğrencisiyim. İsmim Mert Çağatay. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. İTÜ Girişimcilik Kulübü'nde aktif rol alıyorum.
Süper.
Ben Yusufhan Saçak, YetGen iki bin yirmi iki birinci dönem mezunuyum. Ee, iki bin on dokuz yılında Bilgi Üniversitesi'ne siber güvenlik bölümüne girmiştim. Ön lisans bölümüydü. İki yılın sonunda mezun oldum. Şu an Bahçeşehir Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde öğrenim görmekteyim.
Sizleri tanıdık. Peki YetGen'e katılma motivasyonunuz neydi? O başvuruyu size yaptıran adım.
Ben siber güvenlik bölümü okurken birçok siber güvenlik kamplarına vesaire katılmıştım. Sosyal medyada da YetGen'i gördüm. Benim arkadaşım liderdi zaten. Ee, ancak ona bir şey demeden ben başvurumu yaptım ve e, seçildim. E, motivasyonum da burada bir şeyler öğrenirken network edinmekti. Yani bu, yani,
Arkadaşın YetGen'liydi.
liderdi.
Liderdi.
Evet.
O hangi lider? Onu almış olalım onu da bence.
Media.
Süper.
Selamlar.
<laughs> Senin? Mert?
Ben de üç senedir işte başka girişimcilikle ilgili etkinliklere, zirvelere katılıyordum. Ee, geçen seneki Y G A zirvesinde Erhan Hoca konuk oldu. Orada YetGen'den bahsetti. Ben de o gün dedim ki Allah Allah, ya bir şey var burada, buraya bir kayıt olayım, bakayım, bir şeyler yapayım. Kayıt oldum, başvurdum işte, kabul aldım ve o gün bugündür buradayız.
Genelde konuk olanlarda şey diyordum bu arada. Hani YetGen zirvesine katıldı. Geldi seninki de Y G A zirvesinde olmuş. Erhan Hoca'nın olayı güzel olmuş gerçekten de.
<laughs> Bunu söylemeye çok şey yaptım, reklam olacak mı diye ama neyse.
<laughs> Yok, bence bir sorun
<laughs>
Yani başta başka zirveler dedim, oradan bir...
olmaz diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Bence bir sıkıntı yok. YetGen'e katılma motivasyonlarınızı dinledik. Peki YetGen sürecinizde iyi ki öğrendim, deneyimledim dediğiniz bir konu var mı?
Ben başlayayım. Ee, ilk haftanın da birazcık heyecanıyla, yoğunluğuyla kariyer planlama eğitimi beni çok etkiledi. Kariyer planlamada Erhan Hoca'nın bize gösterdiği örnekler, sormamızı, kendimize sormamız gereken sorular, ya bunlar bana şeyi dedirtti yani ben bir yerde gidiyorum ama bu yol yol değil. Yani bir yanlışlık var ve bunu düzeltmem gerekiyor hissine kapıldım. Zaten o gün eğitim bittikten sonra da benim mesaim bitmedi. Düşündüm, yazdım, çizdim. O eğitim beni bu şekilde etkiledi.
Sen de peki Yusufhan?
Ya ben sunum teknikleriyle girmek istiyorum. Çünkü e, sunum tekniklerini bir kere dinledikten sonra bir aydınlanma oluyor. Şimdi mesela üniversitede derste hoca ders anlatıyor, <laughs> slide açıyor.
<laughs> Klasik o slaytlar.
Gözüme takılıyor. Bir daha nasıl olur? Hani e, bununla giriş yapıyorum.
O slaytları izleyememeye başladık değil mi? Böyle bir hocalarımız ne yapıyor?
Evet evet bir katlanamama geliyor.
Zaten
Daha sonrasında ya girişken. Yani girişken demek istiyorum. Çünkü e, takımım da çok iyi bir takımdı. E, güzel bir iki gün geçirdik ve güzel bir ürün ortaya koymuştuk.
Hı hı.
Ben
Böyle girişim fikrinizden bahsetmek ister misin? Girişken demişken.
ya bir mobil uygulama iklimle ilgili bir konuydu aynen.
İklim. Hı hı.
E, mobil uygulama tasarladık ve e, bu mobil uygulamada V R'la simülasyon, e, biz bu dünyaya hani iklimle ilgili bir aksiyon almazsak ne olur?
Hı hı.
Bunu ile atıyorum iki bin elli iki bin altmış yılından bir simülasyonu V R'la gösteriyoruz. Ya böyle bir fikirdi. Ya sadece V R değildi o girişimde. Hani sosyal medya kısmı, insanlar birbirleriyle e, bağlantı kurabilecek. Böyle bir sosyal medya uygulaması gibi.
Aslında girişkende sunum tekniklerini kullandığınız bir süreçte bağlantılı, evet.
Tabii tabii kullandık. O yüzden bağlantı. O yüzden ya ben sunum yapmayı zaten seviyordum.
Sunum yapmayı seviyorsunuz ama.
Topluma hitap vesaire.
<laughs>
<laughs> Sunum teknikleri almadan önce de insanlar benim sunumlarımı beğeniyordu zaten.
Öyle mi?
<laughs> Evet, ya onun için e, beni aldı götürdü diyebilirim ya.
Excel demediniz. Bir tık böyle bir şaşırdım.
Ya Excel, ben Excel zaten benim kanayan yaramdı.
<laughs>
Ben Excel hiç sevmiyordum. Ondan sonra değişti şu anda.
Değişti mi fikri?
Hani kullanıyorum. Hatta ben e, iki bin yirmi yılında staj yaparken sırf Excel kullanmamak için Excel'de yapacağım işlemi web uygulamasına döktüm.
<laughs>
Çağda çalışan bir uygulama yazmıştım. Yani Excel'den o derece kaçıyordum. Ancak o iki günde evet yendim bunu.
YetGen'le yendin mi onu? Oh, süper.
Excel'i yani iyi öğrendik, kullanmaya devam ettik. Mesela eğitimden sonra ben günlük yapacağım işleri Excel'de yapabileceğimi, hani not alabileceğimi, oradan başka işler yapabileceğimi gördüm ve Excel'i kullanmaya başladım. Ama genele bakınca benim için hani Excel'den daha etkiliydi kariyer planlama.
Evet, evet. Anladım onları sizler için.
O yüzden Excel demedim.
<laughs> Süpersiniz. E, bir diğer sorum ise YetGen'i sizce diğer eğitimlerden farklı kılan özellikler neler?
Ben başlayayım o zaman. Ya tamamen akran, akran öğrenmesi ve takım çalışması diyebilirim. Hani e, günümüzde ya gerçekten üniversitelerde, liselerde bu öğretilmiyor. Tamamen bireysel. Ya zaten bizim eğitim sistemimizden kaynaklı olan bir şey. Hani e, neyse çok girmiyorum o konulara. Yani biz üniversiteye hazırlanırken, liseye hazırlanırken ne oluyor? Bireysel çalışıyoruz. Sürekli bireysel çalışıyoruz. Sunum tekniğimiz yok.
Hı hı.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Ve hani e, YetGen bizi bu körelmiş olduğumuz noktalarda aydınlatıyor, sivriltiyor. Fark bu bence ya.
Ben de şunu eklemek istiyorum. Aslında bizim eğitim dediğimiz diğer aktivitelere bakınca yetken eğitim demek yetkene ayıp oluyor. YetGen'de biz o hafta hangi eğitim göreceksek onunla ilgili dokümanı önceden alıyoruz. Onları işte izliyoruz, okuyoruz, ödevlerini yapıyoruz ve ondan sonra cumartesi günü toplanıp tartışıyoruz. Bilenlerden öğreniyoruz, kendi aramızda tartışıyoruz. Bu aslında Yusuf'un dediği gibi akran öğrenmesi burada çok önemli. Çünkü biz birbirimize anlatarak, birbirimizden dinleyerek daha iyi öğreniyoruz. Bir de takım ve liderle ilgili bir şey söylemek isterim. Takımın, yani normal bir sınıf, sınıf arkadaşı gibi olmuyor. Ekibiniz ve lideriniz. Ben takım dedim ama ekip işte e, sporcu olmaktan kaynaklı takım, ekip anlayın onu. E, ekip ve lider sınıf ortamından biraz daha farklı oluyor. Herkes birbirine ekstra bir şey katmak istiyor. Bir samimiyet oluyor. O samimiyet de aslında bu süreci güzel götüren şeylerden bir tanesi.
Samimiyet demişken lider ekiplerine de bahsettim Mert. Böyle lider toplantılarınızda oyunlar falan oynuyor muydunuz? Hemen onlara da bir değinelim.
En sevdiğim.
<laughs> En sevdiğin oyun neydi peki? Ekstra bir bonus soru ekliyorum.
Ya vampir köylü diyebilirim ya.
<laughs>
<laughs>
Yani ben de aslında daha sonra <laughs> diyecektim ama e, ben de işte toplantılarda, ilk toplantıda bir oyun oynamıştık ve en sonunda ona benzer bir oyun daha oynadık. O oyun gerçekten hani çok güzel kurgulanmıştı. Biz o gün çok duygulandık.
Kahoot muydu acaba ya?
<laughs> Bir Kahoot oyunuydu.
<laughs>
İki haftada bir ya da haftalık toplantı yapıyorduk biz ama hani oyun oynadığımız daha azdı diye hatırlıyorum. Oyun oynadığımız gecelerde de işte çok fazla Vampir Köylü biz de oynadık. Ki bir gece var ki buradan Toygar'a, Cemre'ye ve Ece'ye selam yollamak istiyorum. <laughs> Çok eğleniyorduk. Çok güzel geçiyordu. Yani uyuyacağımız saatleri toplantı için kısıyorduk yani. Çok eğlenceli geçiyordu oyunlar.
Süper. Eğlenceli de bir girdi samimiyet araya, süpersiniz. Biz her zaman YetGen bitmez diyoruz. YetGen'den sonra hayatınızda neler değişti? Yani YetGen'in etkilerini nerede görüyoruz hayatlarınızda?
Ben başlıyorum.
Sen başla.
Ben öncelikle kariyer planlama dememin de sebebi buydu. Ben bölüm değiştirdim.
Hı hı.
Ee, elektronik haberleşme mühendisliği okuyordum İTÜ'de. Yine İTÜ içinde endüstri mühendisliğine geçtim. Kariyer planlamada kendime sorduğum sorular ve devamında YetGen'de öğrendiklerimle aslında Yanlış yolda olduğumu fark ettim ve bu yol güzel geçmiyordu, zorlanıyordum, istemeden çalışıyordum. Bunu değiştirmeye karar verdim. Aynı zamanda okurken, lisansı okurken aynı anda başka etkinliklere katılmak istiyordum, spor yapmak istiyordum. Bunun daha önce okuduğum bölümde olmayacağını gördüm ve bölüm değiştirdim. Bundan başka çok iyi ekibimden ve liderimle iyi arkadaş olduk. Birbirimizi destekliyoruz, birbirimize konuşuyoruz. İyi bir arkadaşlığımız oldu. Benim üniversitedeki samimi arkadaşlarım önce YetGen'den oldu. Ve
Oluyor mu öyle? Denk geliyor musun üniversitende?
çok çok. Benim çevremde kulüpte denk geliyorum.
En çok nerede denk geliyorsun İTÜ'de? <laughs>
Benim çevremde yetkenli olan sayısı yetkenli olmayandan daha fazla şu anda. Kime sorsam şu dönem yetken yaptım, bu dönem katıldım, işte aa şu eğitimden konuşuyoruz, buradan denk geliyoruz. Mesela yakın bir örnek vermek istiyorum. Geçen gün bir arkadaşımın ödevine yardım ediyordum. Python ödevi. Ee, arkadaşımla konuşurken baktım çok rahat ilerliyoruz. Sonradan hatırladım ki kendisi söyledi bana, YetGen'de algoritmik düşünmede ve Excel'de zaten iyiymiş. Oradan bir temeli, hatta oradan iyi bir bilgisi olduğu için ödevi anlaması çok da kolaylaştı. Benim de işimi çok <laughs> kolaylaştırdı.
Her yerden yetgen bulabiliyoruz gerçekten. Bu güzel oluyor.
Evet.
Ben YetGen'e girmeden önce hani birçok girişimcilikle ilgili vesaire sayfa görüyordum.
Hmm.
Ancak kaydırıp geçiyordum, bakmıyordum yani. YetGen'den sonra daha fazla bir ilgim arttı.
Bir şey soracağım minik. YetGen'e peki neden durdurmadı, geçmedi ne var? YetGen'de ne çekti dikkatini?
Bence e, içeride olan bu liderlik sistemi ve e, bu ekip, takım vesaire.
Hmm. Süper. Direkt o bir hemen bir sormak istedim.
Bu benim ilgimi çekti. Çünkü evet evet ben de YetGen'e başvururken hani lider olabilirim diye başvurdum.
<laughs> Ya anladım.
Aynen.
Lafını böldüm, kusura bakma, sendeyiz.
Ee, onun için kaydırmamıştım YetGen'e başvurmuştum yani. Ha? YetGen'den sonra ben birçok fellowship programları var biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Girişimcilik Vakfı Yeni Bir Lider. Ve YetGen'e başvururken hani başvuracak arkadaşlar da video hazırlayacak yani. Bilmiyorum değişti mi sistem.
Hı hı.
Ee, bu, ben kendi YetGen videomu izleyince bakıyorum diyorum ne kadar amatörmüşüm, ne kadar çirkin bir video. Hani e, bu değişti. Yaptığım işe hani zaten önem veriyordum ancak daha da kaliteli içerikler ortaya çıkarmaya başladım. Kendimi daha çok keşfettim diyebilirim ya.
Süper.
YetGen'i kaydırmadığın iyi olmuş.
<laughs> Bence de.
<laughs> İyi ki, iyi ki. <laughs> Peki biz her zaman YetGen içerisinde biliyorsunuz ki YetGen kültürü, YetGen kültürü deriz. Kültür sizin için ne ifade ediyor?
YetGen kültürü benim için yardımlaşmayı ve paylaşmayı ifade ediyor aslında. Biz eğitim sırasında liderimizle, ekibimizle çok fazla paylaşımda bulunduk, birbirimize yardım ettik. İşte takım çalışmasını gördük ve hep birbirimize faydalı olmak istedik. Mesela ben şu anda da mezun olduktan sonra Kulüp çalışmalarında bulunuyorum. Bir çalışmayı duyurduğum zaman arkadaşlarım hemen bana mesaj atıyorlar. Nasıl yardım edebiliriz? Şöyle bir ihtiyacınız olursa beni bul. İşte yardımcı olalım. Nereden bir ucundan tutabiliriz? Bunu zaten görünce aslında YetGen kültürünü gerçekten hissediyorsunuz.
O ekiple iletişimimiz de bitmiyor aslında.
Evet, ekiple iletişimi korumak ve iletişimi sürdürmek gerçekten önemli burada da.
Kesinlikle. Sen ne düşünüyorsun peki Yusufhan?
Ya YetGen eğitim dönemi boyunca ve halen da benim için hani ya aile gibi oldu. Çünkü ya gerçekten çok samimi bir ekibimiz vardı genel olarak zaten. Ee, alın, aldığımız eğitim de bize şunu gösteriyor: takım çalışmasının önemi ve eleştiri. Eleştiri çok önemli. Give back çok önemli yani.
Geri bildirim bizde.
Evet, geri bildirim olmazsa olmaz yani.
<laughs>
Hani ve günümüzde insanlar eleştiri kaldıramıyor.
Kesinlikle. Ve YetGen'de buna çok katılıyorum. Biz hep bahsediyoruz da kendi aramızda, sizler de yaparken. Geri bildirim verelim ki daha iyi ulaşalım.
Tabii tabii.
İçerideki bu duygu çok hoş değil mi bence?
Tabii. Yani ben YetGen kültürü deyince bu geri bildirim
Süper, geri bildirim, net.
net.
<laughs> YetGen'de katılımcı sürecinizi bitirdiniz ve mezunsunuz. Sonuçta siz artık tecrübeli mezunlarımızsınız. Yeni katılacak olan adaylarımıza, katılımcılarımıza ne tavsiyelerde bulunurdunuz?
Sen başla istersen.
Ben başlayayım önce.
<laughs>
Yani standart günümüzde eğitim sistemimizde standart düz öğrenci olmak yerine o çizginin dışına çıkmak önemli bence.
Hı hı.
Yani ne demek istiyorum? Öğrencilik hayatımızda akademide bize verilenin dışında biz okuyalım, izleyelim, podcast dinleyelim, yazalım ve bir şeyler üretmeye çalışalım.
Hı hı.
Biz zaten bir şeyler üretmeye çalışınca YetGen başvurumuzda bir adım öne geçmiş oluyoruz. Belki de daha fazla. Bilmiyorum. Ha, başvururken videoda, az önce bir video aşamasından bahsetmiştim.
Evet.
Videoyu arkadaşlar güzel hazırlayın yani.
<laughs>
Ee, benim yaptığımı yapmayın.
Söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyorsunuz.
<laughs> Yani zaten hani sizin konuşmanız bile farkınızı ortaya koyacak dediklerimi yaptığınızda. Bu kadar.
Eğitim süreciyle ilgili bir şeyler demek ister misin?
E, tabii. E, hı hı.
Sence nasıl geçirmeler? Çünkü içeride evet bir eğitim süreci var ama sorumluluklarınız da var sizin. Aynı zamanda okul süreçlerinizi idare ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Belki ondan da bahsetmek istersen güzel olabilir.
Tabii. Yani eğitim süreci boyunca bütün cumartesi günlerimi ben <laughs> kapattım.
<laughs>
<laughs> Bütün planımı ona göre yaptım yani. Ve hani e,
Genelde bu bir tık göz korkutuyor sanki. Ne dersiniz? Ya? Çünkü ben arkadaşlarıma dediğimde şey olarak cumartesinin hepsi mi ya falan oluyor.
göz korkutmasın. Katiyen göz korkutmasın, katılmıyorum buna.
Yani zaten cumartesi geçirdiğimiz bir gün o kadar verimli bir gün oluyor ki biz sabah kahvemi alıp geçiyordum bilgisayarın başına, bakıyorum akşam olmuş.
Hemen kısa böleceğim. Aynı şey benim için de vardı. Ben de tam beş on dakika önce bilgisayarımı kurup kahvemi yapıp hemen bilgisayar başına geçiyordum. Hatta gruptan yazışıyorduk falan. Yani onu bir yerden sonra ister oldum. Bittikten sonra bir iki hafta kalkıp aynı şeyi yaptım ama eğitime giremedim yani.
Mesela benim hani e, YetGen'den önce de günlük rutinim vardı. Ben sabah filtre kahvemi yaparım, geçerim gündeme bakarım, makale oku-, okurum ve güne öyle başlarım. Hani YetGen'e girince bu rutinim YetGen'e döndü. Cumartesi günleri sabah kahvemi alıyordum, YetGen açıyordum.
Özlüyor muyuz cumartesileri peki?
Ya evet <laughs> aslında tekrardan almak isterim ya.
Ben de şöyle bir şey istiyorum ya. Yani eğitimin başına geçelim ve gruptan fotoğraflaşalım beraber hepimiz. Nereden izliyoruz, ne yapıyoruz, işte kahvemizi, çayımızı alalım.
Yoklamayı tıkla.
O, o sabah motivasyonunu bir süre
<laughs>
Anketler.
çok aradım gerçekten.
Şey peki böyle yanlışlıkla eğitim bittikten sonra cumartesi eğitime hiç girdiniz mi? Yeni eğitim dönemi başladığında ben yapmıştım bunu. <laughs>
Benim başıma şey geldi. Ya bitti mi gerçekten? Hayır, bitmiş olamaz. <laughs> Ya çok hani e, kabullenmek biraz zor oluyor.
Kabullenmek bir tık zor oluyor.
Çünkü on dört hafta boyunca ara vermeden bir rutin, bir eğitim alıyoruz ve bu eğitime de girmeden önce hafta içi izlememiz gereken videolar oluyor. Yapmamız gereken tasklarımız var.
Hazırlık yapıyoruz, evet.
Hazırlık yapmamız gerekiyor. Hani alıştım.
Alıştırıyor aslında o da, onlar da bizi bir nevi.
Evet.
Ben de yalan söylemeyeyim, ilk haftaki eğitimde YouTube'da zaten en önde çıkıyor artık onları izleye izleye. Aa dedim, yeni dönem başlamış, hadi bir gireyim ya, bir yarım saat izleyeyim, ne olabilir ki dedim.
Bak sen.
<laughs> Yarım saat izledim, doğrudur yani.
<laughs>
Abi bu arada hani başvuracak kişilere geçmiş dönem videoları var zaten YouTube'da.
Evet.
Tıklayıp izlesinler. Yani faydalı olacaktır.
Güzel bir hazırlık olabilir. Tüm videolarımız YouTube içerisinde var zaten, eğitimlerimiz de dahil olmak üzere ve YetTalks videolarımız da var.
Aynen.
Bunları da izleyerek kendinize kendinize yol çizebilirsiniz arkadaşlar.
Ben bir şeyler daha eklemek istiyorum.
Tabii ki de.
Ee, birincisi aslında eğitimden biraz çıkmak istiyorum. Cumartesi aldığımız eğitimden. Çünkü zaten orada çok şey alıyoruz, çok şey öğreniyoruz. Öncesinde pratik ediyoruz, sonrasında ediyoruz. Orada zaten bir sürü şey kazanıyoruz ama bu süreci güzelleştirmek için yapabileceğimiz bazı şeyler var. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Birincisi, Discord'larda takım çalışması yaptığımız zaman tanışabildiğiniz kadar insan tanışın. Ya ben okulumdaki ve yakın dönemlerdeki bütün yetkenlerle neredeyse tanıştım.
Network.
Beraber bir şeyler yaptım. Network hem de tanışıp ilerliyorsunuz işte ve beraber vakit geçiriyorsunuz. Mesela benim girişkendeki takım arkadaşlarım biriyle şu anda aynı dersi alıyoruz.
Hmm.
Ayrıca işte görüştüğümüzde selamlaşıyoruz, konuşuyoruz.
Bunun dışında takımla, ekiple iletişimin iyi olması çok önemli. Çünkü dediğim gibi de daha önce ekiple bütün süreç on dört hafta beraber gidiyor. Hep toplantıya beraber giriyoruz. Birbirimizin sorunlarını biz çözüyoruz, biz yazışıyoruz, biz fotoğraf atıyoruz, dışarıda biz buluşuyoruz. Ekibin samimi olması, beraber etkinlik yapabiliyor olması, eğlenmesi, dışarıda buluşması verimi de arttırıyor aslında.
Dışarıda buluşmalar da yaşanmış galiba bir tık.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bir de son belki de en önemli şeyim e, aslında yeni gelenlere, liderlerine sıkı sıkı sarılmaları. Buradan tabii ki sürekli darlayın, her saat yazın, onların tabii ki çıkmasın, hepimizin özel hayatları, hepimizin kendimize ayıracak vakitleri olması gerekiyor ama liderlerinizi bırakmayın. Onlar bu YetGen kültürünü tecrübe etmiş, değer görmüş ve o değeri, o bilgiyi size aktarmak isteyen insanlar. Onlardan alabileceğiniz kadar alın, onlarla paylaşımda bulunun. Benim liderim beni zorla <laughs> mülakat simülasyonuna soktu. Ben o gün yani bunu yaparken aslında hazırlıksızdım, zorlandım ama sonrasında bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu gördüm. Daha sonraki simülasyon, pardon, mülakat tecrübelerimde yani etkisini gördüm. Yani o çok önemliydi mülakat simülasyonuna girmem ama ben o zaman onun farkında değilim. Liderim beni bu yönde teşvik etmişti.
Ya ben de bir şey eklemek istiyorum. Haftalık buluşmalar çok önemli. Arkadaşlar kaçırmak yok. Sürekli o her hafta o buluşmaya gireceksiniz ve Vampir Köy'de oynayacaksınız yani.
O oyunlar oynanacak. <laughs>
Ee, bu takımın, ekibin daha iyi kaynaşmasına vesile oluyor.
Bence lider ekipleri gerçekten de apayrı. Yani çok özel. Ben kendi öğrencilik dönemimdeki ekibim çok özel, mentor ekibim özel. YetGen içerisindeki her ekibin o katkısı ve bağlı oluyorsunuz bir nevi. Yani hepsi senin ailen oluyor.
Evet, evet.
Dediniz ya böyle aile diye.
Şimdi konuşunca bile özledim ekibimi yani.
Evet. <laughs> Hemen mesajlar atılsın akşamına.
<laughs>
<laughs>
Ekibinizi ve liderlerinizi bırakmayın. Tavsiyemiz bu olsun. Yani zor zamanımızda, benim mesela yazın zor bir zamanımda hemen yanımda oldular. İşte uzaktaydık, telefondan konuştuk ama beni gerçekten zor zamandan toparlayan liderim ve ekip arkadaşlarım oldu.
Süper, süper. Ne güzel ya. Böyle şeyler duymak bile hani katkılarını kendi hayatlarımızda görmek çok güzel bence. Teşekkür ederiz. Son sorumla artık kapanışa geliyoruz. YetGen Basic eğitimimizi tek bir cümleyle ifade edecek olsaydınız bu cümleniz ne olurdu?
Bu atmosfere girince bir daha çıkmak istemeyeceksiniz.
Çizginin dışına çıkmak için en harika serüven.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben sorularımın sonuna geldim. Sizler de iyi ki geldiniz ve deneyimlerinizi bizlerle paylaştınız.
Çağırdığınız için teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
Süper.
Çok eğlendim.
Kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.